Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün Twitter'da en kısa kolay şekilde takipçi kazanma hilesini göstereceğim. Gördüğünüz üzere 335 takipçim var. Sayfayı yenilediğimde ise yine 335 takipçim var. Arkadaşlar ilk önce Google'a geliyoruz. Google'a yazacağımız şey ise Twitter'da takipçi kasma. Evet arkadaşlar, burada bir sürü site ekranı geliyor. Bana derseniz Tata Takip Twitter takipçi hilesine girin derim. Çünkü gördüğüm şu ana kadar en iyisi de bu arkadaşlar. Twitter ile giriş yap var arkadaşlar. Hiçbir şüpheniz olmasın. Ben sürekli kullanıyorum. Hiçbir şeyini görmedim arkadaşlar. Buraya Twitter kullanıcı adımızı giriyoruz. Şifremizi de yazıyoruz arkadaşlar. Ve uygulama izin veriyoruz. Hiçbir korkunuz olmasın. Bir sürü insan giriyor gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Twitter takipçi sayımız 334. Kredimiz 170. Hemen takipçi kazanmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere takipçiler geliyor. Sayfayı yenilediğimizde ise gördüğünüz üzere 335'ten 345, 345'ten 353'e kadar takipçi sayımız çıkıyor. Arkadaşlar bu şekilde günde 500 takipçiye kadar çıkabilirsiniz. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Esen kalın, iyi günler.